Herkese selam dostlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, yeni Man tgx 640 beygirlik model aracımızla Dar Sokak serisine devam. Bu arada haritada gitgeller oluyor. O yüzden 2 numaralı kameraya geçiyoruz. Böylece hataları düzeltiyoruz. Evet, yine bir dar sokağımız. Evet, buradan aşağı güzel bir yol varmış. İnelim bakalım. Evet, retarderi de denedim ama tam sesini almaya fırsat kalmadan dönüşümüz varmış. Dönüşü kaçırmayalım. Ha, şöyle hatalara da uyuz oluyorum. Dış kameradan şöyle şey yapalım. Heh. Şu binanın duvarına yanaştıralım arabayı. Dorse kurtarsın. Tamamdır abi. Şöyle yapalım. Heh. Evet, çok güzel. Paris'in dar sokaklarında dar sokaklar serimize devam ediyoruz dostlar. Haritayı da yaklaştırdım. Sola dönecekmişiz. Kokpit kamerasında olsaydım görecektim navigasyonu da görmeyince baktık hemen. Evet, burada bir Ford Transit var. Yan tarafına da cam takmış. Vantuzlu cam mı ne? Basıyoruz gaza. Araba gitmiyor abi. Abi ya 640 beygirsin sen. Heh. Oh be. Lan bir kaldırıma çıkıyor, takılıyor tekerlek, zorluyor araba. Evet, yağmurumuz da başladı.
Evet, bu tır buraya girer mi? Dorsenin olduğu yerde araba var. Baktım mesafesine iyi gibi. Evet, kurtarır abi. Çok şükür abi. Tam böyle zor bir şey olmadı. Abi o Scania ile olan videolarımızda gerçekten bayağı dar sokaklar vardı. Bayağı bir ter dökmüştük. İyi güzel dönüşlerimiz oldu. Efsane dönüşler. İmkansız dönüşler falan. Bu mana geçeli böyle efsane bir dar sokak fazla görmedim. Evet. Dorse kurtarır abi. Araba önemli şimdi. Tam tur yapıyoruz. Kurtardık mı? Kurtardık. Tamam. Evet, sağda Renault Captur. Buradan da sağa döneceğiz. Güzel de bir yağmur yağıyor, atıştırıyor. Yağmur sesleri eşliğinde Paris'teyiz. Dar sokaklarda. Evet, kırmızı arabaya çarpar mı? Tam sağ tam sol yaparsak çarpmaz. Öyle yapıyoruz. Dorseyi düzledik. Çarpmaz daha. Sokağı da geniş aldık. Direği de kurtardık. Güzel bir rampa tırmanıyoruz. Evet, araba patinaja düştü. Bir rampa kalkışı yaparız burada. Arabalara da dikkat edelim tabi, önümüze çıkmasın birden. Evet, şu an pati çekiyor araba. Bağırmasından anlayabilirsiniz. Evet, transporter'ı kurtardık. Sağ tarafta bir direk var dorseye yakın. O güzel, onu da kurtardık. Bu sokağa da girer herhalde. Evet, tamam. Mini Cooper var burada. Mini Cooper.
Şöyle bir rampa kalkışı. Ver gazı abi, ver coşkuyu, ver coşkuyu. Araba pati sarıyor ha. Bak şu an çekmiyor. Abi ben hastasıyım böyle rampa dur kalk yapmaya falan. Böyle güzel rampalarda. Araba gazı yiyor mu, bayılıyor mu, üstesinden geliyor mu? Böyle şeylerden zevk alıyorum. O motor böyle bağıracak abi. Ben buradayım diyecek. Ben bu işin üstesinden gelmek için buradayım. Ben varım. O cinsten bir motor var zaten arabada. 640 beygir abi. Daha da yükseği yok manda. 640 var en fazla. 680 var mıydı bilmiyorum. Ama oyunda 640'ı gördüm en son motor seçeneği kısmında. Evet dostlar, buradan aşağı döneceğiz. Şöyle alalım yine genişten. Geniş almak bizim işimiz. Evet, şeye çarptık dostlar, önümüzdeki şeyi fark etmedim. Küçük beton çubuk varmış. Bu arada dorse de takılmasın yani. Her iki tarafa da dikkat edelim. Böyle durduk. Yine tam tur kurtarır abi. Eminim. Hadi kalk artık. Gitsin oğlum ya. Oğlum ya, döveceğim. Kaldırım da ince bir kaldırım yani. Oha, oyun gidiyor geliyor. Haritalar yükleniyor, siliniyor. Şöyle hatalar da olmasa efsane olacak. Daha geriden şu transporter'a daha yakın sürüp daha geniş geleceğim.
Burada direk varmış. Aman diyelim, dikkat edelim. Evet, şimdi daha da genişten aldık. Tam tur yapalım. Gel abi, gel gel gel. Hop, yavaş. Tam kurtardı. Sıkıntı yok. Böyle kaldırım tarafına yanaşacağız. Şu silo dorsemiz evin balkonuna uzatma kısmına çarpmasın. Şimdi tam tur gider burada. Geri gelelim. Bir tam tur daha. Kurtarır mı? Abi ya. Yine bir kaldırım. Gel abi geri. Heh. Böyle o demir beton çubuğa yakın sürelim. Dorseyi geniş almış olalım. Balkon uzatmasına çarpmasın. Evet, yaklaşıyor. Tamamdır. Daha yaklaşamayız zaten. O bayağı dik bir yokuş. Böyle yokuş aşağı ne kaptırılır var ya. Sonra durdurabilirsen aracı. Evet, sıfır kamerasıyla farklı açılardan sürüşümüzü yapalım. Retarderle ineceğim aşağı. Retarder burada fayda etmez gerçi ama saldım tırı hemen gidiyor abi. Retarder dinlemiyor. Baya baya gidiyor araç. En iyisi fren abi. Bu arada 12 ton yasağı varmış girdiğimiz yerde. Retarderi kapattık.
12 ton sağ yerden de geçmezsin be kardeşim. Evet, yine harita silindi. 2 numaralı kameraya geçiyoruz. Böyle harita silinmesi durumunda. Buradan döner mi abi? Direkt var. Sıkıntı. Evet, toplayalım. Geri geri gelelim burada. Gel abi, gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Şöyle sola yanaşalım. Geniş geniş gelelim. Tabelayı da yıkmadan. Tabela önemli arkadaşlar. Tabelayı yıkmadan geniş geniş dönelim. Bu sefer rahat döner diye düşünüyorum. Dorsemiz kısa bir dorse zaten. Diğer bu Scania ile yapsaydık o kırmızı uzun dorseyle harbi sıkıntıydı bizim için buralar. Evet dostlar, videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.